Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Destur ya seyyidi medet ya ricalallah medet ya ashaben nevbe. Medet ya ashaben nevbe. Medet ya Sultan Nazım Şeyhim efendim sultanım destur. Habib bin Zahhak sahabeden o rivayet etmiş. Peygamberimizden bu hadis-i Şerif Aleyhisselam Hazretlerinden. Atani Cibrilü, Cebrail Aleyhisselam bana geldi. Ve yetebessemu, ve bana tebessüm etti. Yetebessemu. Neymiş? Fekultü. Dedim ki hemen. Mimme tedhaku. Neden gülüyorsun? Hayır, burada diyor neden gülüyorsun diyor.
<laughs> Hocam bana bakıyor da.
Gâle min rahime. Neyse hadi Arapçasını söylemeyeyim. Arapçası okudukça güleceksin geliyor senin.
Ayaklarımın arasını yıkadım olmuyor da.
Belki hani buradan Arapça kelime hatırımızda kalır diye düşündüm.
Kalıyor efendim, bazen Cuma'da okuduklarınızı ben biliyorum şimdi.
Hadisleri hocam ben unutmuyorum kolay kolay da. Ama Osmanlı'dan girdik mi ben <laughs>
Osmanlı'dan daha girmedik ki biz Memlüklerdeyiz.
eziyim ezip eziliyorum vallahi.
Fatımiler, Abbasiler, Emeviler, Memlükler.
Daha Osmanlı var.
Daha İhşitler var.
Buraya geçer.
İşitlerde İhşit devleti de var ya H ile. Biliyorsunuz değil mi onu?
Aha.
Ha,
Akşitler.
Hı?
Yok. Neyse ben orada karıştım. Hatırladım.
Hı?
Öbür ismi neydi onların?
Türk işler var. Onu da biliyorsun.
Türk işler evet.
Hı?
İlk parayı kullanan Türk devleti.
Ne yapar?
İlk parayı kullanan.
Ne var? Türk iş.
Cebrail Aleyhisselam bana tebessüm ederek geldi. Dedim ki neden gülüyorsun? Bana şöyle cevap verdi. Arşa asılmış, akrabadan ilgisini kesmiş kimseye durmadan beddua eden sıla rahimden dolayı gülüyorum. Arşa asılmış sıla-i rahim. Akrabadan ilgisini kesene beddua edermiş sıla-i rahim. Arş-ı alada.
Sıla-i Rahim'in kelime anlamı ne? Zaten akrabaya gözetmek değil mi?
İşte akrabayı gözetmek de bir güzel kişilik gibi öyle farz et.
Öyle ha, ona
Sıla-i rahimsin. O arş-ı alada bekliyor. Bu kadar kıymetli. Sıla-i Rahim'in yeri de arş-ı ala olduğunu buradan
Farzdan sonra ilk gelen neredeyse değil mi?
Ha.
Sıla-i Rahim çok önemli.
Ya müthiş bir şey bak. Allah işte bunu yerine getiremiyoruz maalesef. Bu sıla-i rahimi gördüğüm için gülüyorum. Ben de sıla-i rahimin etmeyenlere edilmeyen arasında, etmeyenle edilmeyen arasında kaç kuşak var diye sordum. O da 5 baba kuşak diye cevap verdi. 5 kuşak sıla-i rahimdir.
Ya bu hoş günler.
Yani
<laughs> Bittik valla.
düşün, 3. kuşak akrabayız biz. 4. kuşak, 5. kuşak. Amcanın oğlunun, amcan 1, oğlu 2, onun oğlu 3, amcanın torunu 4, amcanın oğlunun torunu 5 mesela öyle sayarsak.
Tanıdığımız kim varsa hepsi gidiyor.
Amca 3 olmuyor mu efendim?
Amca 1 be.
Amca bir baba, babadan dede, dededen amca.
Ha, neyse tamam, amcanın torununun torununu saymadık. Geri çektik. Dededen sayıyorsun. Yani 5 kuşak,
Torunu.
5 baba kuşak. Şey. Müthiş bir şey.
Anne tarafı da baba tarafı da.
Tabii. Oo. Müthiş. Kendimize getirir inşallah. Nasılsın? Destur ya seyyidi. Cebrail bana gelip şöyle dedi. Allah'ın ashabına telbiyede seslerini yükseltmelerini emretmem için ferman buyuruyor.
Sinan mı? Sinan.
Çünkü o haccın alametidir.
Sinan. Tamam.
Telbiye ne? Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk, lebbeyk la şerike lek. Öyle mi?
İnnel hamde.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mulk la şerike lek. Bu söyleniyor. Bunu bağıra bağıra söylemek lazım. Hani bazen zikirde pıs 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 yapıyor arkadaşlar ya. O gibi değil yani. Gümbür gümbür gümbür.
Kabe'de.
Evet. Allah'ın emri.
Ben geldim.
Ha. Şah Hazretleri mesela yani Şeyh Hazretleri zikir esnasında bayağı gümbür gümbür sesi çıkardı. Sonra da şöyle bir bakardı. Sesi çıkmayanlara derdi ki çıkarttırın sesini. Yani o yaşta yani 80-90 yaşında, 80 yaşında, 70 yaşında gümbür gümbür bağırılır. O durmuyor, sen niye bağırıyorsun? Ona bir bakarsın uyuyanlar olur böyle hor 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 hor.
Işık abi mi getirecek?
Anladım.
Nereye gideceksin?
Yetiştiremedim. Sana vereyim, sen yetiştir.
Birer birer çay getiriyor.
Varlığı yok.
Akkursuz da olmuyor ha.
Burada keser.
Akkursuz da olmuyor diyorum. Bir ses çıkması lazım.
Evet, çok ses çıkıyor.
Ceza verdi.
Nereye gidiyorsun?
Efendim öyle olmuyor.
Evet.
Burada keser.
Abi teşekkür ederim, ben istemiyorum.
Söyle burada keser.
Allah razı olsun.
Evet.
Valla benim
Şimdi sana bir şey diyeceğim.
Cebrail aleyhisselam bana ansızın geldi.
Evet. Güldü.
Hemen gelip bana inna lillah ve inna ileyhi raciun dedi. Ben de evet inna lillah ve inna ileyhi raciun. Neden böyle söyledin ey Cebrail dedim. Cebrail, ümmetim senden az sonra fitneye düşecek. Ümmetin senden az sonra fitneye düşecektir dedi. Ben küfür fitnesi mi yoksa sapıklık, yani dalalet fitnesi mi diye sordum.
Ayın 7 mi şurada.
O da hepsi de olacak diye cevap verdi. Ben de onlara ben Allah'ın kitabını bırakıyorum. Şu halde nereden ağrı duracak bu hal onlara dedim. Cebrail, Allah'ın kitabıyla amel etmeyecekler. Bundan dolayı sapacaklar ve bunun ilki de alimleri ve amirleri tarafından olacaktır. İlk sapılacaklar amirler, idareciler ve alimler.
Aynen.
Hayır.
Onlar tarafından saptırılacaklar.
Tam bu yüzyıl yani ülkemizin şu anki durumunu anlatmak.
Çünkü emirler insanlara haklarını vermeyecekler. Haklarını vermeyecek emirler. Onlar da bu sebeple çarpışacaklar. Alimler de emirlerin arzularına tabi olacaklar. Biraz önce İmam Hanefi Hazretleri'nin konusu orada kaldı.
Evet. İmam Hanefi orada karşı gelmiş. Bir tek kendisi.
Orada mesela bütün Şia İmam Hanefi Hazretlerine şeydir. Burada Hanefi mezhebi çok bilmem ne, siz Hanefiler diye başlarlar. Hanefiler kurban olsunlar İmam Hanefi Hazretlerine.
Evet.
Bilmiyorlar işte. Yani bambaşka bir şeydir. Emirlerin arzularına tabi olacaklar, sapıklığa iyice dalıp gidecekler dedi. Ben de onlardan kurtulmak isteyen bundan nasıl kurtulur diye tekrar tekrar sordum. Cebrail de onların yanından uzaklaşarak ve sabrederek.
Emirlerin ve böyle emirlerin emrindeki alimlerin yanından uzaklaşarak ve sabrederek. Kendilerine verdiklerini alıp vermediklerini de terk edenler kurtulacaktır. Ne veriyorsa devlet, yani emirler veyahut da böyle kimseler alacaksın, vermediklerini de aman bırakıp geçeceksin. Bu fitnelerden kurtulur dedi. Cedelleşmeyeceksin yani. Cedelleştiğin an başına tepelleş olurlar. Yani halka hakkını vermeyen emirler ve bu emirlerin arzularına uyan alimler. Ümmetin dalalete, küfre düşme sebepleri. Bundan kurtulmanın yolu bunlardan ayrılmak. Yıllarca akıl mantık dinidir dediler. Çünkü öyle talimat geldi. Çünkü pozitivist bir düşünce hakimdi yeryüzüne. Materyalist bir düşünce hakimdi. Onun içinde böyle talimat geldi. Yıllarca her yerde bu okundu. Söylendi camilerde. Akla olanadır din ama her şey akılla çözülmez.
İlk önce imam.
Çözülmez. Bambaşka bir şeydir o. İmam-ı Azam Hazretlerine devrin halifesi başkadı olmasını istiyor. Yani başkadı dediğin zaman eğitim kurumları ve bütün mahkemeler ona ait olacak. Hem YÖK hem Anayasa Mahkemesi Başkanı hem Yargıtay Başkanı gibi yani. Düşün şimdi. Orayı istiyor.
Şeyde, Şam'da mı?
Bağdat'ta.
Bağdat.
Abbasiler var o zaman. İmam-ı Azam Hazretleri dedi ki ben hiçbir zalime meşruiyet kazandırmam. Reddediyor. Görevi reddediyor. Düşün şimdi ondaki kuvveti, kudreti, imanı.
Ya. İşkence ediliyor.
Çünkü diyor
Allah razı olsun.
hilafet Ehl-i Beyt'in hakkıdır. Olmaz. Kabul edemem. Ve siz zulmediyorsunuz. Siz saltanat sürüyorsunuz. Ben olamam diyor yerinizde. Ve bunu 70'li yaşlarda bunu söylediğinde hapse atılıyor. Yıllarca hapiste işkence altında vefat ediyor.
Böyle bir kahramandır İmam-ı Azam Hazretleri. Onun büyüklüğü ondandır. Azam en büyük demektir. Herkes kabul etmiştir büyüklüğünü. Bir şimdiki ufak akıllılar var böyle. Ben işte biz Hanefi'ye göre, Hanefi'nin kurban olalım. Hanefi olmasa ne olacak? Hanefi mezhebi müthiş bir mezheptir yani. Böyle bir lideri var başında. Yani kurucusu var. Mezhep kurdum da demiyor zaten.
Evet.
Mezhep kurdum falan demiyor. O kendi görüşlerini arz ediyor. İslam'a ve sünnete uygun, Kur'an'a sünnete uygun. Bu böyle hayat yaşayan bir insanın hatalı yorumu mu olur be? Hayatını veriyor. Herkesin isteyeceği bir makama.
Hem orada Ehl-i Beyt'in hakkıdır derken yani şey teklif ediliyor sadece, kadılık teklif ediliyor.
Ama şunu söyleyeyim. Kadılık teklif ediliyor. Halk İmam-ı Azam'a öyle seviyor ki İmam-ı Azam devletten bir görev aldığında sultanın yanında, o zamanın sultanın yanında diye farz edilecek.
Hmm. Anladım.
Ve olamam diyor ya. Ben sizin arzularınıza göre olamam diyor yani bu hadis-i şerif uyarınca. Sizin telinizde oynayamam diyor. Amiyane tabiriyle. Siz kendinize bir şey bulun. Ben ilmi çalışma yapıyorum diyor. Allah affetsin hepimizi. Yani Resulullah Efendimizin sözleri ışık tutuyor her şeye. Her şeye ışık tutuyor yani. O güne, bugüne, bundan sonraya da. Bir hadis-i şerif daha okuyalım, kapatalım inşallah. Bana Cebrail Aleyhisselam gelip dedi ki, Ya Muhammed, Allahümme salli aleyhi ve sellem, Rabbin sana selam ediyor. Ve şöyle buyuruyor. Kullarım arasında imanını ancak zenginlikle muhafaza edenler vardır.
Öyle bir şey demiyoruz ama biz öyle terbiye edildik. Gerek duymuyoruz. Yani iftara gerek olmuyor bizde.
Kalp.
Onların fakir kılarsam hemen küfre saparlar. Kullarım içinde fakirlikle imanlarını koruyanlar da vardır. Onları zengin yaparsam hemen küfre saparlar.
Kulların içinde imanlarını sıhhat sayesinde koruyanlar da vardır. Şayet onları hasta yaparsam hemen küfre saparlar.
Yok.
Sadaka Resulullah. Nasıl?
Doğru.
Devam.
An Ömer radıyallahu anh hazretleri bunu rivayet etmiş. Hazreti Ömer değil. Nasıl? İşte din budur. Ağdalı sözler söyleyerek, anlaşılması imkansız kelimeler kullanarak söylenen anlatılmaz din. En sade. Çünkü en cahil bile anlamak durumundadır bunu.
Evet.
En zengin anlayacak, en fakir anlayacak, en okumuş anlayacak, en cahil anlayacak. Bu şekildedir. Denizli Cenab-ı Allah affetsin, hadislerle amel etmek hayırlı üstümüze olsun.
Gördüm. Tamam.
Anlatılan kötü kısımlardan olmayalım inşallah. İman selameti, huzurlu saadeti.
Demek ki zengini, fakiri veya da hastayı diğer türlü yapsa
Evet, Fatiha.
şey yapsın.